2020-2025 yılları arasındaki yolculuk içerisinde yaşadığım 5 ilginç notu sizlerle kısaca paylaşacağım. Bir gelişmeyi de sizlere aktarmış olacağım. Her yıl o yıla ait bir video paylaşıyorduk sizlerle malum. İngiltere'de 5 yıl başlıklı videomuzda en son yıl dönümünde sizlerle yine paylaşmıştık. Geldikten birkaç hafta sonra 5 Ekim 2020'de UK Consulting and Publishing Limited, UK danışmanlık ve yayıncılık firmasını kurduk. Londra'da onaylandı. Yıl dönümünü 5 Ekim 2025'te tamamlamış olduk. Şimdi aktaracağım birinci ilginç vaka şu. Türkiye'deyken sıkıntılı zamanlarda böyle hani olur ya, bunalırsınız, bir işiniz yolunda gitmez, bir işiniz bozulur vesaire. Sıkıntılı bir zamanımda gördüğüm bir rüyada 30 yıllık bir dostum bana bekliyoruz diye seslendi. Ben de yorgunum, nasıl geleyim dedim. 20 Ekim, 15 Ekim, ya bu tarihler. Bu bir. Bunu aldık bir kenara koyduk. 2. Türkiye'de İngiltere'den bir telefon aldım. 2020'nin Şubat veya Mart ayları gibi arayan bu dostum, rüyada gördüğüm dostum, ne yapıyorsunuz diye sordu. Amerika'yı düşünüyorum dedim. Vize için bir müracaat durumum var ama. O da İngiltere'yi düşünmez misiniz dedi. Ankara Anlaşması kapsamında. Ben de bir ara araştırdım ama alabileceğimi düşünmüyorum dedim. O da dedi ki ne kaybedersiniz, deneseniz. Bekliyoruz dedi. Deneyelim dedim. Müracaat günü İstanbul'da vize merkezine dosyaları verdik içeriye ailece. Güzel bir kaliteli güneş gözlüğüm vardı. Güneş gözlüğü düştü ve camın biri böyle çatladı ama böyle harita tarzı bir şey belirdi camında. Üzüldüm. Neyse, gözlüğü aldık geldik. Bu da üçüncü ilginç vaka. Parçaları birleştireceğiz. 4. Birkaç ay sonra haber geldi, pasaport alabilirsiniz diye İstanbul'a gittik. Sevindik, vizeyi almışız. Eski bir arkadaşımın kızı bir şey fark ettim dedi. Sizin bu 34 plakalı araç UK, yani UK, 34 UK plakalı bir aracınız var. Ben hiç düşünmemiştim, hiç fark etmemiştim. O ifade edince böyle bir güzellik oldu. Evet dedim. Bu da dördüncü ilginç nokta. Parçaları bir araya getireceğiz. Bir hafta kadar önce evde ara ara çocuklara espri yapıyorum. Diyorum ki indefinite vizeyi salı günü istiyorum. Onlar da gülüyorlar. Ben bunu birkaç gün üst üste tekrarladım. Ama salı günü istiyorum dedim. Neyse bu espriyi yaptık. Salı günü böyle 12 gibi o 30 yıllık arkadaşım var ya, hani rüyada gördüğüm, sonra ben Türkiye'deyken İngiltere'den beni arayıp bekliyoruz diyen arkadaşım var ya, o beni aradı. Sonra bir arkadaş daha bağladık böyle. Sonra bir arkadaş daha bağlandı. Dörtlü eski 30 yıllık dostlar muhabbet ediyoruz. Muhabbet ederken ekranıma bir e-mail düştü.
Baktım hemen indefinite vize ile alakalı. Günlerden salı bekliyorum ya, istiyorum ya vizeyi. Hemen arkadaşlara bir şey bahsetmeden tıkladım maile. Sonuç kabul edilmiş. Eşim ve çocuklarımın da tabii kabul edilmiş. Hemen arkadaşlarla paylaştım. Onlar tebrik ettiler, sevindi ki bu vakayı da anlattım. Dedim ki evde takılıyordum ben çocuklara. Salı günü istiyorum diye. Salı günü geldi. 11. ayın 11'inde saat 11'de diye de espri yapıyorum. <laughs> Evde çocuklar diyor baba abartma istersen, saat 11'de de gelmedi. Yani 12.45 gibi gelmiş mail. Dedim ama arkadaşım ben 11 civarı aradı. Zaten o maili de hazırlamaya 11 gibi başlamışlardır. Yani 11. ayın 11'inde saat 11'de indefinite vize çıkmış oldu. Şimdi bu 5 parçayı bir araya getirdiğimizde ortaya şöyle bir güzellik çıkıyor. Hayatta tesadüfe yer yok. Biz bazen görüyoruz, yaşıyoruz, unutuyoruz, geçiyoruz, gidiyoruz. Bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Fakat şu var. Indefinite vize, daimi oturum diyorum ben ona. Yani bundan sonra her yıl vize uzatmaya, müracaat etme gibi bir derdimiz olmayacak artık. Böyle bir rahatlama sağlıyor size. Ama bu şu anlama gelmiyor. Başımız bulutlara ulaştı. Efendim böyle süper seviniyoruz. Yani sadece böyle bir motivitamin gibi bu güzelliği de ben sizlerle paylaşmak istedim. Bitirirken şu subjektif değerlendirmeyi yapayım. Bizim için Ankara Savaşı bitti. Bu tamam, bu güzel. Fakat her şey değil. Abartmamak lazım. Önemli olan ADO mu desek? Önemli olan ADO'yu almak. Yani onu alırsak asıl sevineceğiz. Onu alırsak asıl kazanmış olacağız. Bu dünyadaki mutluluklar evet bu dünya için çok büyük bir anlam ifade ediyor fakat her şey değil. Bir şeyleri kazanırken bir şeyleri de kaybedebiliriz. Ne demek istiyorum? Ben ahirete inanan bir insanım. Bu nedenle bu son yıllarda yaşadığım bu tür küçük parçaları da bir araya getirdiğimde ahiret inancım da daha güçlü hale geldi. Özellikle genç nesle sesleniyorum. Ümidinizi kesmeyin. Hayat size güzellikleri bir takım zorlukları yaşadıktan sonra mutlaka sunacaktır. Sabırlı olun. Çabalayacaksınız, yorulacaksınız, ağlayacaksınız ama ümidinizi kaybetmeyeceksiniz. ADO'yu almak üzere de iyi bir insan olmak için iyilikleri üretip o güzellikleri paylaşmaya devam edeceksiniz. Ne demek ADO? Ahirete daim oturum alma diyelim. Hoca nereden çıkardım bu kavramı diyebilirsiniz. Seviyorum böyle kelimelere taklattırmayı, yeni kavramlar üretmeyi. Dedim ya subjektif bir değerlendirme, bu bana ait. Ama bunu sizlerle paylaşmak istedim. Neticede 5 yıllık bir yolculuğun sonunda İngiltere'de Ankara Savaşı bitti.
Daim oturum iznini aldık. Bu ve benzeri hedefleri olan, planları olan herkese başarılar diliyorum. Sabırlı olsunlar, gayret göstermeye devam etsinler. Problemler çözüm için var, sorunlar aşılmak için var. Çalışmaya devam ediyoruz. Efendim biz buradayız. Moti vitaminlerimizi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen motivitaminlerimizi dostlarınızla paylaşmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Kazananlardan olunuz efendim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.